İstanbul Kadıköy'de yaşanan silahlı kavgada Susurluk hükümlüsü eski özel harekatçı Ziya Bandırmalıoğlu ve ihraç polis Şahin Aslan hayatını kaybetti. Kavgada beş kişi de yaralandı. Tarihler yirmi bir Aralık iki bin yirmi bir. Kadıköy Kalamış'ta restorana gelen Ziya Bandırmalıoğlu'yla daha öncesinde aralarında husumet bulunduğu iddia edilen bir grup arasında silahlı kavga çıktı. Yaşanan silahlı kavgada kurşunların hedefi olan Bandırmalıoğlu'yla emekli polis Şahin Aslan öldürülürken beş kişi de yaralandı. Polis olayla ilgili çalışma başlattı. Olayla ilgili üç kişinin gözaltına alındığı öğrenildi. Ziya Bandırmalıoğlu, doksanlı yıllarda işlenen birçok faili meçhul cinayetlerde adı geçen eski bir özel harekat polisi ve Susurluk davası hükümlüsüydü. doksanlı yıllarda işlenen faili meçhul cinayetler ve Susurluk soruşturmasından aranan eski özel harekat polisi Ziya Bandırmalıoğlu yirmi beş Ocak iki bin on üçte Bilecik'te yakalanarak cezaevine konmuştu. Bandırmalıoğlu'nun savcıya verdiği iki saatlik ifadede cinayetlerle ilgili soruya hatırlamıyorum cevabını verdiği belirtilmiş ve bu konu çok konuşulmuştu. Bandırmalıoğlu'na savcılık sorgusunda eski özel harekatçı Ayhan Çarkın'ın ve MİT Kontraterör Dairesi eski başkanı Mehmet Eymür'ün beyanları soruldu. Savcı ayrıca bin dokuz yüz doksan altı yılında kaçırılan MİT muhbiri Tarık Ümit'in cesedinin yerini bilip bilmediğini sordu. Bandırmalıoğlu ise kaçırıldığı gün Tarık Ümit'le görüştüğünü doğruladı. Ümit'le tesadüfen karşılaştıklarını öne süren Bandırmalıoğlu, bunu o dönemde hem komisyona hem mahkemeye anlattım. Hal hatır sorduktan sonra vedalaştık, sonrasında yaşananlarla ilgili bilgi sahibi değilim, dedi. Bandırmalıoğlu'na bin dokuz yüz doksan dört yılında Ankara'da gözaltına alınan dört üniversite öğrencisinin akıbeti, Ankara'da bin dokuz yüz doksan dörtte öldürülen avukat Yusuf Ekinci, Sağlık Bakanlığı Teftiş Kurulu Başkanı Namık Erdoğan, Altındağ Nüfus Müdürü Mecit Baskın ve avukat Faik Candan, iş adamları Savaş Buldan ve Behçet Cantürk cinayetleri de soruldu. Bandırmalıoğlu tüm bu iddialarla ilgili olarak Susurluk davasında yargılandığını hatırlattı ve üç sayfalık ifadesinde D H K P C, Hizbullah ve P K K'ya yönelik operasyon yaptıklarını anlattı. Bazı faili meçhul cinayetlerle ilgili İstanbul'da yer göstermelerde bulunan Ayhan Çarkın'ın ifadelerinin dikkate alınmamasını istedi. Çarkın'ı kokain kullanmakla suçlayan Bandırmalıoğlu, zaten psikolojik sorunları da var. Olayların üzerinden on dokuz yıl geçti. Dolayısıyla hiçbir şey hatırlamıyorum, dedi. Suç örgütü üyesi olmak ve tasarlayarak adam öldürmek suçlamasıyla mahkemeye sevk edilen Bandırmalıoğlu tutuklanmıştı ve Sincan cezaevine konmuştu. yüz doksan dört gün cezaevinde kaldıktan sonra serbest bırakılmıştı. Ancak daha sonra çeşitli suçlara daha karıştı. İstanbul on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde on yedi sanıkla birlikte suç işlemek amacıyla örgüt kurdukları ve örgüte üye oldukları iddiasıyla yeniden yargılanmıştı.
Bu suçlardan da yedi yıl altı ay on beş gün hapis cezası almış ancak iki bin dokuzda tahliye edilmişti. YouTube kanalımızda sizlerle evrenden sanata, insandan tarihe, spordan yaşama kadar çok farklı içeriklerden oluşan videolar paylaşmaya devam ediyoruz. Daha önce hazırladığımız farklı içerik ve konulardan oluşan videolarımıza da göz atabilirsiniz. Videomuzu beğenip yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda sizleri hayatın ve evrenin içinden bambaşka konu ve içeriklerle karşılamak dileğiyle. Görüşmek üzere.